Bu videoda, sanal gezginler Alp'in manzarasının çarpıcı çekimlerinin tadını çıkarabilecek ve dört K çözünürlükte yüksek çözünürlüklü videolar izleyebilecekler. Avrupa'da bulunan görkemli bir dağ silsilesi olan Alpler, nefes kesen güzelliği ve çeşitli manzarasıyla bilinir. Avusturya, İsviçre, İtalya, Fransa ve Almanya'da dahil olmak üzere birçok ülkeye yayılan Alpler, macera ve doğal güzellik arayan gezginler için çok çeşitli eğlence ve deneyimler sunmaktadır. Alpler, çarpıcı dağ manzarası ve elverişli iklim sayesinde açık hava severler arasında popüler bir yerdir. Bölgedeki yürüyüş parkurları doğal vadiler, berrak göller ve karlı zirveler sunmaktadır. Alp iklimi kayak, snowboard, dağcılık ve yamaç paraşütü gibi çeşitli etkinlikler için ideal koşullar sağlar. Daha rahat bir tatil tercih edenler için Alpler, geleneksel mimariye ve zengin kültürel mirasa sahip büyüleyici dağ köyleri de sunmaktadır.